Avcıya geliyor.
Az sonra yakalayacağım levreğe gerçekten çok üzülüyorum. Normalde 30 santimlik limit üstü bu levrekleri ben kancadan kurtarır ve geri salarım.
Ya.
Birçok videomda da bunu yaptım, gördünüz. Fakat kanca bu balığın midesine oturmuştu ve ben de çok üzüldüm. Bundan sonra canlı yem avlarımda Circle kanca kullanacağım. Circle kanca. Ekranda gördüğünüz altyazıdaki gibi Google'dan araştırıp öğrenebilirsiniz.
20 dakika yarım saattir tık yok.
Ve zaten ilerleyen günlerde av yaparken de size bunu açıklayacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 4 Eylül Cumartesi saat 17:30 ve akşam suyundayım. Bir tane kefal avladık, bir tane. Ve kefali gönderdim. Şu olta benim. Bakalım bununla ne avlayabileceğiz. Şimdi hep beraber göreceğiz. Akşam suyu her şey olabilir. Çok bereketlidir akşam suyu. Yani özellikle yırtıcılar akşam suyunda kesinlikle çıkarlar, gezerler, bir şeyler yemek isterler, avlanmaya çalışırlar. Liça olur, baraküda olur, levrek olur. Özellikle şu sıralar liça, yani çatal kuyruk dediğimiz kıyılarda çok çok var. Ama neyse ki hepsi 40 santimi geçmiş. Yine de biz günlük bir tane alıkoyuyoruz. Siz de dikkat edin. Şimdi bakalım bir hareket olursa kaydı başlatacağım. Arkadaşlar oltada bir hareketlilik oldu. Evet, aldım arkadaşlar. Aldım. Yemim çalıştı. Yem güzel çalıştı, aldık. Getirelim şimdi hadi. Evet. Şöyle çok tatlı bir levrek aldım akşam suyunda. Çok güzel, çok tatlı. Harika bir levrek aldım bak. Şuna bak. Çok tatlı, harika. 22-25. Küçük bir balık ama kancayı da mideye indirmiş yani. Buna yapacak bir şey yok.
Normalde bırakıyorum ama kanca kursağına değil midesine saplanmış. Midesine saplandığı için kurtaramıyorum. Çok üzülerek. Arkadaşlar bu balığın kanca resmen midesine oturmuş. Forcepsle bile uğraşınca kurtaramıyorum, çıkaramıyorum. Üzücü bir şekilde balığı sonlandırdım.